Değerli dostlar, herkese selamlar. Ben Mert Pastırmacı. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber TİSAŞ'ın zig on dört Sport modelini inceleyeceğiz. Instagram'da bununla ilgili bir soru sordum. Bantam'ı mı yapalım, Sport'u mu yapalım diye. Hemen hemen berabere kaldık. Benim için çok değerli iki üstad, av camiasında çok değerli ustamız İhsan abi ve poligon camiasında benim hocalarımdan biri, baş hocamdır hatta. Çok kıymetli bir insan benim için. Ahmet Kurşun, Ahmet abim, Ahmet hocam. kırk beşli istediler. O yüzden ben aslında zig on dörtten yanaydım ama onu da yapacağım, bunu da yapacağım. Bugün ikisini de yapacağız. Bir aksilik olmazsa yükleyeceğiz. Şimdi öncelikle bir güvenlik kontrolümüzü yapalım. Şarjımız boş. Atım yatağını kontrol ettik, boş. Silah güvenli. Yine bantamı da bir yapalım. Şarjımız boş. Atım yatağı boş. Güvenli. Tabii TİSAŞ olduğu zaman söz konusu ne? Trabzon, Karadeniz, çay. Bir hüpürdetelim. Evet, şimdi on dörtlüye gelelim bakalım bir. Şunu şöyle biraz şöyle koyalım. Görüntü kirliliği yapmasın. on dörtlü. zig on dört Sport. Öncelikle e, bu silahla ilgili size genel bir fikrimi söyleyeyim. Genel olarak on dörtlü tabanca için, Browning High Power klonu ve Browning'ler için söyleyeceğim yegane şey, çok nazik, kalem gibi bir beyefendi tabancası derim ben bu silahlara. Çok güzel silahlardır. Tarz olarak, tasarım olarak. Tek hareketli bir tetik. Ee, ince bir sürgü yapısı. Orijinalleri on üç. Artık yeni nesil Browning klonları on beş kapasite alan şarjörü. Tam bir kült bir tasarım. Yani bin dokuz yüz on bir ne kadar klasikse on dörtlü de o kadar klasik bir tabanca. Şu tasarım gerçekten şık bir tasarım. Yani herhalde yıllara meydan okuyan bir bin dokuz yüz on bir var, bir de High Power var. Yani bu tabanca var. Bu silahın normal zig on dörtten farkı ne? Sizlerle onu anlatarak videoya başlayalım. Öncelikle ayarlı bir gez ve fiber optik arpacık var. Aynı zamanda gez de fiber destekli. Çok e, güzel yapılmış sürgü tutma düşürme mandalı var. Yine çok güzel bir emniyet var. Orijinal zig on dörtlerin emniyetleri bildiğiniz kullanılmayan emniyetlerde çok kullanışsızdı. Bu öyle değil. Bunu gerçekten kullanabiliyorsunuz. Hani bu mandalı ben çok beğendim. Çok güzel. Ayrıca tutuşlarda parmağı şöyle yandan alıp destek yapmaya da sağlıyor. İyi. Tetiği standart tetik. Şarjör mandalı standart şarjör mandalı.
Tabancanın diğer tarafında zaten ekstra bir şey yok. Kabzaları sportif bir kabza, klasik bir kabza değil. Çok güzel bir kabza. Horoz ısırığı konusuna bir bakalım. Evet, bu tabancanın horozu elinizi çok büyük ihtimalle ısırmayacaktır. Bu tabanca poligonda kullandığımız tabancamız. Herhangi bir şekilde bu zamana kadar hiçbir atışında bir horoz ısırmasıyla karşılaşmadık. Şöyle yaptığımızda şöyle elimi sıkıştırmaya çalışayım bakayım. Yok. Dokunuyor horoz ama araya sıkıştıramıyor, yani araya alamıyor. Yani o konuda biraz düzeltme yapılmış. Onun dışında silahın kasası ve sürgüsü tamamıyla bir zig on dört. Şu sürgü kertiğine bayıldım. Şuradaki şu TİSAŞ tasarımına bayıldım, çizgisine. Ayarlı gezi için yorum yapayım. Ayarlı gezi ayar bozmuyor değerli dostlar. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Güzel. Onun dışında bu silahla ilgili söyleyeceğimiz şey, adı sport ama kendi sport bir tabanca değil. Sadece zig on dörde modifiye mandal takılmış ve modifiye nişangah takılmış. Tetiği de tabii ki yumuşatılmış. Onun dışındaki her ee, kusuru hemen hemen zig on dört ile aynı. Mesela şarjör takması hala çok zor. Ya şurada en ufak bir şarjör yuvasını kaçırmanız durumunda şarjörü takamıyorsunuz yani. İlla dümdüz bir şekilde takmanız gerekiyor. Tam otursun. Onun dışında tabancamız tek hareketli bir tetiğe sahip. Tetiğine bir bakalım. Tetik boşluğumuz. Tetik boşluğunu aldık. Güzel bir tetik. Yani gerçekten çok başarılı bir tetik. Bir de şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arpacımız hiç oynamıyor. Yine Rival ve S A R dokuza yaptığımız testi buna da yapalım. Hiç oynamıyor. Çok iyi. Yani iyi bir atıcı bu silahla harikalar yaratabilir. Evet, çok güzel. Bu kertikleri ben gerçekten beğendim. Ele oturması çok iyi. Yani silah ele çok rahat oturuyor. Sürgüyü çok rahat çekebiliyorsunuz. O konuda gayet iyi. Şu kertiklerde zaten böyle şu yöne doğru sivri kısımlar var. O kısımlar zaten ele böyle bildiğiniz takılıyor yani. Hani rahat bir kullanım var. Aynı şekilde sürgü tutma mandalına da bakalım. Bakın hiç elimi bozmuyorum. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Emniyet şu an aktif. Emniyet kapattım. Ateşimi ettim. Güzel.
Evet, bu silahla ilgili başka size ne söyleyebilirim düşünüyorum. Yani klasik zig on dört yani hani anlatacağımız çok fazla bir şey yok. Düz bir kabzası var. Kunduz kuyruğu yeterli diyelim. Yani klasik. Tam anlamıyla klasik bir tabancanın biraz daha sportif hale getirilmiş hali. Hani bu tabancanın bana sorarsanız bir seviyeye daha ihtiyacı var. Hani Sport Pro mu dersiniz artık, başka bir şey mi dersiniz, Sport Expert mi dersiniz bilmiyorum. Daha iyi bir horoz, düz bir tetik ve alta magwell. Aynı zamanda şu kabzaya da öne ve arkaya desenler, ayrıca daha ergonomik bir kabza ve şarjör mandalını biraz daha aktif isterim açıkçası. Yeterli mi? Yeterli ama ben biraz daha aktif bir mandalı tercih ederim. Bir de şu sürgütme mandalının şuradaki kuyruğunu kesmeleri lazım. Tabancayı böyle tuttuğunuz zaman şu parmak çok kolay bir şekilde sürgütme mandalını yukarı doğru böyle kaldırıyor. Size şöyle göstereyim. Şuraya bastığınız zaman sürgütme mandalı böyle yukarı doğru kalkabiliyor. Bu zaman da sürgü silah doluyken geride kilitliyor. Bizim bu combat tutuşlarımızda, yani böyle bu tip doğru muharebe tutuşunda direkt zaten baş parmak şuraya denk geliyor. Bu biraz atışı bozuyor açıkçası. Ama genel olarak böyle on dörtlü istiyorum. E, Browning klonu istiyorum ama tetiği de öyle sert olmasın. Poligonda da rahat rahat atış yapabileyim diyen bir adam için şahane güzel bir tabanca. Şarjör kapasitesi on beş adet alıyor. Bir tane namluya verirseniz on altı. Evet, yani bu silahla ilgili söyleyebileceğim çok fazla açıkçası bir şey yok. Silah nasıl sökülüyor ona bir bakalım. Silahı sökmek için önce silahın emniyetini kullanarak sürgüyü geride bir kilitlemeniz lazım. Kilitledim. Ondan sonrasında bu sürgü tutma mandalını şu arkadan bastırarak çıkartmanız gerekiyor. Elle çıkartabilir miyim bilmiyorum. Silah daha sıfır. Evet, çıkmadı. Evet, çıkarttık. Böyle yumuşak bir parçadan destek alabilirsiniz silah sökerken. Ama dikkat edin, sert bir malzeme kullanmayın, silah çizersiniz. Şimdi sürgüyü böyle tutarak emniyetimi aşağı doğru indiriyorum. Ve sürgümü önden alıyorum. Gövdesi standart zig on dört gövdesi. İçeride ekstra hiçbir şey yok. Tek bir şey var. Bu silahın e, şarjör emniyeti iptal edilmiş. Yani şarjör takılı değilken de bu silahta tetik düşürebiliyorsunuz. Ona da ufak bir dipnot olarak verelim. Evet, namlusunu çıkarttık. Bu silah temizliğe girdi şimdi. Zaten birazdan da bakıma girecek.
Bayağı da kirlenmiş. Bayağı atış yaptık bununla. Videoda görüneceğini hiç sanmıyorum ama bu silahın namlusunda poligonal yivset var. Yani düz broşlama bir yivset tarzı değil, daha farklı. Çıkış hızının daha yüksek ve delme gücünün daha yüksek olduğunu söylüyorlar. Bana sorarsanız gerek yok. Ekstra maliyetten başka hiçbir şey değil. Yine klasik Browning zig on dört sürgüsünün iç kısmı. Kilit yatakları burada. Buradaki namlunun kilitlerine o yataklar yataklık ediyor. Evet. Silahımızı geri toplayabiliriz. Gördüğünüz gibi silahta bir iğne blok emniyeti yok. Onu da söyleyelim. zig on dördü ya da Browning'leri vesaire toplarken dikkat edin. İrca mili tam eşit değildir. Bir tarafı bir tarafına doğru böyle şu e, mandal geçen kısmı kayıktır. Ona dikkat etmenizde fayda var takarken. Aynı şekilde namlunun yatağı da öyle. Şurası biraz daha kayık. Şöyle yayımızı takalım. Önce sürgüye oturtuyoruz yayı. Ondan sonrasında mili namluya geçiriyoruz. Evet. Güzelce namluyu da ortaladık. Artık takabiliriz. Önden nazik bir şekilde silahı çizmeden kilitledim yine aynı şekilde emniyetle. Mandalımı takıyorum. Yine dikkat edin. Mandalın şu kısmı kaya kaydırırsanız tabancayı çizer. Çok kontrollü bir şekilde dikkatli olarak mandalı takmanız gerekiyor. Evet, şu an oturdu. Hoppa. Şunu söyleyeyim, bu silah horoz kurulduyken inanılmaz zor bir sürgü çekişine sahip. Yani horozu kurduğunuz zaman çok iyi. Şıkır şıkır. Ama horoz düşürdüğünüzde inanılmaz sert yani. Hani bu silahla ilgili bir çek kurat antrenmanı vesaire yapılacaksa kesinlikle horoz kurulu yapılmasında fayda var. Onu da dipnot olarak söyleyeyim. Şu an şarjör takılı değil. Normal zig on dörtlerde şarjör takılıyken tetiği düşüremezsiniz. Ama bu silahta o parça iptal edildiği için direkt düşürebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir de bir resetine bakalım. Şöyle. Standart. Yani iyi değil.
Tetik çok güzel ama reset ileride yani hani. Boşluğa bakalım. Boşlukta bu seviyede. Evet. Zig on dört Sport değerli izleyenler. Böyle bir tabanca. Güzel bir tabanca. Yakışıklı bir tabanca. Tercih edilebilecek bir tabanca. Eve al-, alınıp koyulabilecek bir tabanca. Poligonda atış yapılabilecek bir tabanca. Şimdi bir slow motion videosunu çekeriz. Bir de bir atışını yaparız. Net kararımızı ondan sonra veririz. Yani silah gerçekten keyifli bir tabanca. Şimdi bazı silahlarda şey vardır. Çok fazla operasyonel değildir, güzel değildir ama keyif verir insana. Mesela C Z yetmiş beşler öyledir. Ruhu olan tabancalardır. Bu silahta da öyle bir ruhu var. Yani keyif veriyor insana. Kesinlikle bu tarz bir tabanca istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir tabanca. Hatta ben şu an zig on dört alacak olsam giderim direkt zig on dört Sport alırım. Size o kadar da net bir yorumda bulunabilirim. Yani şu sesi seviyorum. Yani şu şıkır şıkır sese bayılıyorum yani. Bu, bu silahın gerçekten kendine has bir sesi var, kendine has bir ruhu var. Onu söyleyebilirim. Şimdi atış videona geçelim. Bir beş tane slow motion atış yaparız. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Evet, e, zig on dört Sport'un seri bir atışını yaptık. Biraz önce olduğu gibi. Doğru bir tutuş aldığınızda bu tabancayla, yani modern bir tutuş aldığınızda parmağınız şu sürgü tutma mandalının ön tarafına denk geldiğinde tabanca şahlanınca mandal sürgüyü yakalıyor. Silahınız dolu olmasına rağmen kapak geride, sürgü geride kalıyor. O yüzden ona engel olmak için mecburen sol baş parmağınızı şöyle aşağıya doğru koymanız gerekiyor. Dediğimiz gibi bu tabanca yüz yıllık bir tabanca. Yani yüz yıldan daha fazla yaşı olan bir tasarım. O yüzden bu tarz, e, bana göre arızaları gidermekte fayda görüyorum. Yani şimdi silahın hemen hemen her şeyi çok güzel. E, çok beğendim bu tabancayı. Gerçekten başarılı, keyifli bir tabanca. Ama dediğim gibi bu sıkıntı da halledilmeli bence. Şimdi Bakalım şarjörü nasıl değiştireceğiz. Yine yüz yıllık bir tabanca olduğu için çok fazla bir şey beklemiyoruz. Modern kullanıma, ondan sonra e, günümüz taktik ihtiyaçlarına çok fazla hitap eden bir tabanca değil. Yani girmiyor. Anlatabildim mi? Hani silah taktik bir silah kesinlikle değil. Baktığınız zaman çok güzel. Çok sportif duruyor. Ama dediğim gibi bu taktik bir tabanca değil. Yani bir şarjör değiştirme gibi basit bir eylemi bile yapamıyorsunuz yani. Bir daha deneyelim bakalım. Pat attık, geride kaldı. Çıkarttım. Bu sefer oldu. Evet, e, zig on dört Sport. Değerli izleyenler, şöyle gösterelim. Çok güzel, şık bir tabanca. Ne istediğini bilen adamın alması gereken bir tabanca. Yani bu silahtan öyle üst düzey bir taktik performans beklemeyin. Tetiği çok güzel. Poligonda atıcılık yapılabilir. Daha fazlasını çok fazla beklememek lazım. Yani sonuçta bir Browning klonu. Herkese keyifli, güvenli atışlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.